Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan tekrardan ama hep tekrardan Brawl Stars'ta karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni ay yılı kostümleri gelmiş. Hepsi birbirinden çok iyi. Bir tane de arkadaşlar e, altın kostüm alacağım. Altın dedim de saf altın değil yalnız. Saf gümüş altın lira alınıyor. Biraz kafanız karışmıştır da neyse. Oyuna geçince anlayacaksınız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar son zamanlarda izlenmeler ve e, like'ların sayısı düştü arkadaşlar. Lütfen bu videoya on beş beğeni gelsin arkadaşlar. Ee, birçoğunuzun izlemesini de çok isterim arkadaşlar. O kadar bakın, hatta video videonun kendisine tam olarak geçince arkadaşlar, kendine tam olarak geçince ne neyse boş verin ya. Hesapta arkadaşlar üç yüz altı taş var. Ee, üç yüz altı taşın hepsini bu videoya harcayacağız. Hızlı bir şekilde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan on taşımızı hemen alıyoruz. on taş geldi ve üç yüz on altı taş oldu. Buradan da kutuları açacağız. Ama arkadaşlar öncelikle şöyle geliyoruz. Şu an videoyu durdurup tahminlerini yazın arkadaşlar. Bu dört dört oğlum aslında var ya, pis poka da olur yalnız ha. Bu beş kostümden sizce şu an hangisini satın alacağım arkadaşlar? Kararınızı bu videoda yazın arkadaşlar yorumlara. Hesabı şöyle hemen bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle gösterdiğim arkadaşlar. Yeni karakterimiz Fang var. Fang aşırı güçlü bir hero arkadaşlar. Çok uzun animasyon var. Şuradan hemen kutuları açmaya başlayalım.
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude.
Güzel güzel bak. Çok iyi başladık videoya. Beğeninizi atın arkadaşlar. Görevlerimiz var. Arkadaşlar hazırsanız saf gümüş Amber'ı alıyoruz. Arkasından sürpriz bir kostüm geliyor.
Does anyone have a fire extinguisher?
Cidden bayağı iyi bir kostüm arkadaşlar. Şöyle hemen bir göstereyim.
Sick burn! Wow, so much heat!
Ben beğendim arkadaşlar. Cidden bayağı hoş kostüm. Ancak on seviye olmadığı için fazla iyi oynayamıyorum. Bu arada yeni ay yılı kostümleri bayağı bir güzel arkadaşlar. Neon Nita var. Ondan sonra Kaplan El Primo'muz var arkadaşlar. Cidden bayağı bir iyi. Kesinlikle yüz kırk dokuz taş olacak. Usta Barley var arkadaşlar. Ondan sonra Binbaşı Rosa var. Bir de Yılan Edgar var. Cidden buradan ben Yılan Edgar ile e, El Primo'yu alırdım arkadaşlar. Hazırsanız Virüs sekiz biti satın alıyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu güzel bir beğeni atmayı unutmayın. Abone de olun arkadaşlar. iki yüz elli abonelik hesap çekilişini de yapacağım arkadaşlar. Hemen satın alıyorum. Abi baya güzel kostüm ya. Taşlar gitti. yüz altmış yedi taş abi, iki taş lazım ya. Arkadaşlar göstereyim nerede? Baya iyi kostüm yalnız, ben aşırı sevdim. Hemen arkadaşlar şuradan saf gümüş Amber ile maçımızı atalım.
The learning continues.
Hemen oynayalım arkadaşlar.
I'm still on fire over here.
Poco, neden sen geldin? Neden? Tik var. Yalnız dolaşan Tik. Of ya bak. Ya beleşçi Edgar ya. Dodge ustası Dodge. Şunlara bak lan, sıkıştırıyorlar beni. Hop fake'e gel. Poco tek başına ne yapmaya çalışıyorsun? Allah aşkına süper ender olsan tamam diyeceğim, bir şey yaparsın ama endersin. Bir saniye kaldı. Ölme ölme. Heh, gel şimdi gel. Şu Brock'a sinir oldum ya, Brock. Bu arada arkadaşlar ve beğenmeyi unutmayın. Aksesuarımı kullanacağım da bir tane kaldığı için arkadaşlar hesaplaşmaya doğru kullanmaya çalışacağım. Edgar bak beni öldürdü abi. Zaten altı yüktü. Cicis. Kaybettik ya. Zaten kazanma animasyonu arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle. Vay. Low'umuz da varmış. Arkadaşlar asıl oynamamız gereken müthiş kostüm. Hemen hazıra başladık. Bu arada siz de yeni ay kostümlerinden bir tane bile aldınız mı? Abi efektleri olsun, kostüm modellemesi olsun. Her şeyi çok iyi abi ya.
Herkes virüs sekiz bitten korksun. Abi çok kötü takımlar geliyor ya. Şuna baksana abi ya. Mortis'le ne yapmaya çalışıyorsun ki tek hesaplaşmada ya? Mortis kasıyorsan savaş topu oyna abi ya. Sıcak bölge oyna, ne bileyim, sağlığı az rushlanacak bir mod oyna. Yok abi ya, cidden arkadaşlar ben kötü oynadım ya. Salak da salıyor ya. Tek hesaplaşma devam edeceğiz arkadaşlar mecburen. Arkadaşlar videoyu tekrar söyleyeyim. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Son zamanlarda beğenilerimiz bayağı bir azaldı arkadaşlar. O Daryl iyiydin yalnız ha. Bu Frank kesinlikle arkadaşlar ultiyle bana saldırmaya çalışacak. Hani ben o, baksana abi peşimden ayrılmıyor. Aç ortaya. Edgar burada yalnız. Abi Edgar'ı nasıl alamıyorsun ya? sekiz bit. Neyse arkadaşlar problem değil. Bu arada saf gümüş sendim de var arkadaşlar. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Sonradan bakarız oynayalım mı yoksa bitirelim mi videoyu.
Grom tabii ki de. Ben de olsam ben de Grom alırdım. Ama almıyorum. Abi sürekli mi ben ya? Sürekli mi ben ya? Tamam yavaş karakter de abi yani. Bu kadar da rushlamayın bana ya. Bırakın peşimi ya şöyle. Aferin Leon. Kamerada mahvoluyordur herhalde yüzüm. Kusura bakmayın arkadaşlar o yüzden. Oğlum bunlar var ya. Abi cidden benim yapacak bir şeyim yok çünkü harita baya kötü abi. Karakterlerin spawnlanma yerleri, yerleri baya bir kötü. Baksana abi Poco bile yani yük kasarken sekiz bit yük kasamıyor. Yok abi ya, bunlar beni sıkıştıracak büyük ihtimal. Ben ortaya gidiyorum. Ortada Leon var. Öldürürse de artık Allah versin belasını ya. Abi yok çok. Bu maç bayağı bir kötü oldu ya. Bari Lo oynayalım. Lo ile birinci olalım. on bin kupa olalım abi. Başla. Bir seviyede de bir şey yapamayız ki. Aslında kötü de karakter değil Lo ya. Brawl Pass geldiğinde bayağı bir güçlüydü. Ona büyük ihtimal nerf vermişler değil. Güzel aldık. Bakar mısın daha kaç yüküz? beş yüküz zaten. Ee, bir seviye olduğumuz için arkadaşlar fazla vuramıyoruz.
Güzel, kazandık arkadaşlar. Ancak zaten bir rütbelerde kazanabiliyoruz rahat şekilde. on bin kupamızı da olduk arkadaşlar. Stu. O yalnız ben bunları bir alayım abi. Bunlar da sanki video videoyu beklemiş. sekiz bitin yükseltmesi ne kadar abi? Bakalım. Neredesin? O tamam, altı seviye geliyor. Güzel. Neredesin? sekiz bit. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Bütün videolarıma da destek vermeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Bir tane yorum atmanız, oyun öneriniz veya herhangi bir e, video öneriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın, bay bay.